Yenidoğan Çetesi duruşmasında bugün artık altıncı gün, bir cumartesi sabahı da Türk hukuku nöbette bu korkunç durum aydınlatılabilsin diye ve belki de geride kalan günlerin en önemlisi bugün sevgili izleyenler. Çünkü bugün o çetenin lideri Fırat Sarı savunmasını yapacak. Sarı'nın neler söyleyeceği önemli. O korkunç kanlı çetenin lideriydi Fırat Sarı. Gözlerin çevrildiği nokta elbette adliyenin önü ve Yunus Emre Şeker adliye önünde hazır bekliyor. İçeride duruşma salonunda muhabirimiz Sevgin Begüm Yavuz var ki yaşananları anbean T V yüz Haber Merkezi'ne bildiriyor. Konu bizim yakın takibimizde, çocukları bir reyting malzemesi olarak görmüyoruz. Geleceğimizin temsilcilerinin kanı yerde kalmasın, ruhları rahat etsin diye biz adalet arayışındayız ve muhabirlerimiz de an be an görev başında. Şimdi sözü Yunus Emre'ye bırakacağız. Duruşma başladı mı Yunus Emre? Fırat Sarı konuştu mu? Neler söylemesi bekleniyor? Lütfen bizi aydınlat.
Kardelen, öncelikle şunu söyleyelim. Bir cumartesi sabahı demiştiniz. Evet, bir cumartesi sabahı ve bugün İstanbul'da yağış var. Çok yoğun bir yağış var. Kiri, kir, e, pası her şeyi silip götürecek bu yağışı belki de. E, ama keşke kalplerdeki kiri de sökebilseydi. Belki çok daha farklı bir dünyada yaşardık. Çok daha farklı günlere merhaba derdik. Ancak ne yazık ki e, yine kötü bir e, haberin gelişmelerini aktarmakta e, karşınızdayız. Ne söylediniz? O Yeni Doğan çetesinden bahsettiniz. Hakim karşısına çıkacak dediniz bu isimler ve bizler de tabii ki bu e, sebeple buradayız. Takip edeceğiz gelişmeleri. E, kırk yedi sanık vardı toplamda, kırk yedi sanık, yirmi beşi e, tutuksuz, yirmi ikisi tutuklu. kırk yedi sanığın yargılandığı bir davadan bahsediyoruz. Yeni Doğan soruşturması kapsamında başlatılan e, bir davaydı ve e, dün bu dava kapsamında üç tutuklu sanık sanık kürsüsüne çıkmış ve savunma yapmıştı. E, ve ancak herkesin merakla beklediği, acaba neler söyleyecek dediği isim, örgütün, çetenin lideri Fırat Sarı, işte onun söyleyeceği şeyler merak konusuydu. O dün savunma yapmamıştı. İşte önümüzdeki dakikalarda onun savunma yapması bekleniyor. Şu anda saatlerimiz on yirmi sekizi gösteriyor. Normal şartlar altında yaklaşık iki üç dakika sonra e, duruşmanın başlaması gerekiyor. Ancak bir sarkma tehir durumu söz konusu olabilir. E, şu an için duruşmanın henüz başlamadığını söyleyebiliriz. Söylemiş olduğumuz gibi e, Fırat Sarı, çetenin lideri, örgütün lideri e, sanık kürsüsüne çıkacak ve savunmasını yapacak. Bakalım neler söyleyecek, neler çıkacak ağzından. Tüm bunları şu anda içeride olan T V yüz Özel Haberler ekibinden Sevgin Begüm Yavuz dinleyecek ve noktası virgülüne kadar aktarıyor tüm gelişmeleri. Bugün de aynısı olacak. Noktası virgülüne kadar Fırat Sarı'nın ağzından hangi cümle çıktıysa <clears throat> onları bizlerle paylaşacak. Bizler de bu ekranlar aracılığıyla sizlere aktaracağız. T V yüz izleyicilerine aktaracağız diyelim. Ancak bir de bir e, düne gidelim. Dün neler yaşanmıştı? Ondan bahsedelim, bir hatırlatma yapalım. Dün üç tutuklu sanık yargılanmıştı. Bu isimler Gıyasettin Mert Özdemir, Dursun Er Yılmaz ve İlker Gönen'di. Hemen kısa kısa savunmalarından çok kısa öne çıkanlardan bahsedeceğim. Gıyasettin Mert Özdemir sanık kürsüsüne gelmiş ilk olarak ve aslında iki farklı itirafta bulunmuştu. Bir tanesi e, ben e, suçlamaları kabul etmiyorum ama e, kazancımı hasta yönlendirmesi yaparak sağlıyorum demişti. Bu bir itiraftı. İkinci itiraf e, doktorlarla alakalı, daha doğrusu e, yetkisiz personelin kendisini doktor olarak tanıttığıyla alakalı bir iddia söz konusuydu. O iddiayla alakalı da bir savunma yaptı ve bir itiraf da orada, oradan geldi. Evet dedi, ben bir kere e, kendimi doktor olarak tanıttım. E, yoğunluk oluyordu. Bu sebeple bunu yaptım dedi. Sonra sanık kürsüsüne Dursun Er Yılmaz e, geldi ve e, o da e, bir takım açıklamalarda bulundu. Hatırlayacak olursanız Karakoç bebeğin ölümü çok konuşulmuştu. Karakoç bebek e, aç bırakıldığı için e, öldüğü yönünde iddialar vardı. Bununla ilgili şunları söyledi. Karakoç bebeğin ölüm nedeni bağırsak inflamasyonu, yetersiz beyin gelişimi, uzman görüşü, görüşü sadece beslenme yetersizliği diye yazıyor. Medyada aç bıraktı, öldüler diye çıktı karşımıza dedi. Bu da onun savunması, onun ağzından çıkanlardı. Son olarak İlker Gönen geldi. Örgüt yöneticilerinden bir tanesiydi o da. Ve o da aslında bakacak olursanız e, biz yaptığı savunmada gerçekten çok konuşulacak ifadeler kullandı. Tabii ki savunmanın genelinde suçlamaları reddetti o da diğerleri gibi ve e, kullandığı cümle de şuydu. Doktor olsun olmasın YouTube'da herkes konuşuyor. Bizi idam sehpamızı e, uzman görüşü koydu. Bizim idam sehpamızı uzman görüşü koydu. Tekmeyi de medya vurdu dedi. Medyayı suçladı. Uzmanları suçladı. O da böyle bir savunma yaptı. Geneline bakacak olursak bu üç isim dün e, sanık kürsüsüne çıkan üç e, örgüt yöneticisi suçlamaları reddetti ve genel anlamda ya e, soruşturmayı yürüten savcı suçlandı ya da e, bu haberleri, e, bu daha doğrusu bu fiyaskoyu, toplumda infial olan bu olayı e, medyaya yansıyan gazetecileri hedef aldılar. Genel olarak bu havada geçti. İşte dakikalar sonra da örgütün bir numarası sanık kürsüsüne çıkacak ve savunmasını yapacak. Az önce de söylediğimiz gibi Sevgin Begüm Yavuz'la bize o işmeleri, içeride yaşananları aktaracak. <clears throat> Bizler de sizlerle paylaşacağız. Bu noktadayız. Haber nöbetimiz devam edecek. Kameraman arkadaşım Yiğitcan Yapıcı ile birlikte diyelim ve Kardelen'e bırakalım sözü.